Merhabalar arkadaşlar, ben 6. Bu da Tosun.
Evet.
İbrahim Tatlıses Tosun o şarkısını buna yaptı.
Bir dakika. Aradaki bir dakika.
Arada bir fark var şimdi.
Arada bir fark var şimdi.
Yanlış koyulmuş. Bu normal çiğ köfte.
Çiğ köfte sosu. Aynen.
Acı ama acı, acı, acı.
Acı. O da acı sosu. Şu an ters gözüküyor biliyoruz.
Bu da çiğ köfte sosu çok acı. Bunu o yüzden bunu yemeyeceğiz.
Ben bunu
Bak bunu bırakıyoruz. Bunu
çıkar, bunu çıkar bir aradan. Bunu bir şöyle <laughs> batırıp açmam yok mu?
hayır hayır yok.
Aç kanka.
Ay gibi açma. Hop, bitti.
Oha. İsot vardır herhalde içinde ya.
Lan isot değil de neler neler var bunun içinde.
Ha orada.
Bu arada Aykut Elmas'ın Vine'ındaki 2 saat sonra ay ay biliyor musun dostlarım?
Evet.
<laughs> Ay ay birazdan öyle olabilir.
Mükemmel, mükemmel.
Mükemmel mükemmel. O da çiğ köfte yiyordu daha, hatırlıyor musun?
Evet.
Kanka çok benzerlik var. Her şey tıpatıp uyacak.
Acıydı zaten.
Kanka al şundan bak, böyle dolu bir kaşık. Böyle bakın. Şu kadar bak bak. Oha lan o çok çok.
Çok mu?
Nane yiyeceksin. Bu arada ilk bir dakika içinde hiç su mu falan bir şey içmeyeceğiz değil mi? İçersen kaybedersin.
Burnum yandı. <laughs>
Oh kanka.
Acı bir kokusu var.
Burnum uf fena acı kanka.
Parmağıma değdi. Parmağım eriyor falan.
<laughs> Parmağım eriyor. Babam Afrika'dan, dur dur bak bir şey anlatacağım. Babam Afrika'ya gitmişti bir kere.
Ya söylemiştin. O çok acı bir yer getirmiş.
Var ya bir elime dokundum. Lan dur lan dur.
Dur dur bir deneyeyim bir altını bir yiyeyim. Oğlum altı çok acı lan. Üstünü nasıl yiyeceğiz saf? Dur.
<laughs> Yuttum. Dilim kızardı ama.
Ben
Ah genzim yanıyor. Yemin ederim kayın ejderhasından farkım yok. Ah.
acı değil.
Naneyi yedim.
Acı değil.
He he değil değil.
Acı değil.
Yandı bak, yandı yandı. Çocuk geberdi geberdi.
Çiğniyorum çiğniyorum. Yok o kadar. <coughs>
Dayanamayacak gibi de değil.
Bu bir dakika nasıl geçecek? Benim son 10 saniyem senin şu an bitti.
Bitti evet.
Bitti. Benim son 2 saniyem
Benimki bitti. Su içebilirim.
bitti.
Ama o kadar aşırı acı değildi.
<laughs> Acı.
Acı ama aşırı değil.
Acı.
Çok aşırı acı değil.
Acı ama. Ama acı. O çiğ köfte sosunu, o sos aynı şey aslında da acı değil o kadar.
Kanka bu hemen. Aynen. Ama bunda hissedilmiyor ki.
<laughs> Yandım.
En az bunun hacmi kadar koyuyorlar içine ama hissedilmiyor. Bunda ne biçim hissediliyor. Ha? Oğlum burnum tıkandı. Burnum tıkandı vallahi.
Var mısın kanka? Ben bunu yiyebilir miyim? Üçüncü kaşığım kanka.
Yersin.
Kapkara ya.
Sen beni bile yersin oğlum.
Kapkara kapkara.
Aynen.
Yenilmez.
Siyah eşittir. Ne kadar siyahsa o kadar acıdır arkadaşlar.
Evet.
Dilimin ucu yanıyor. Tüylerim diken diken.
<clears throat> Geniz yakıyor arkadaşlar. Tek özelliği o.
Aynen çok fena yenecek. Ama bak direkt yutarsan hiçbir şey hissetmiyorsun.
Tamam.
Dur dur bekle.
Tamam.
Aha.
İyice pis.
<clears throat>
Bir dakika, ben kaç dakika oldu? 2 dakika mı oldu? Ben? 2 dakika 40 saniye falan oldu arkadaşlar.
Dur lan kamerayı boş bırakma.
Ben <laughs>
Hadi dans edelim Ego.
Hayır, ben etmem. Ben istesem de etmem.
Hadi. Çok azıcık halay çekeyim. <laughs> Maksat. <laughs> Egemen üstüne oturdum. Egemen üstüne.
<laughs> Ya işte ya.
<laughs> Kanka gel hadi gel.
Benim su içmem lazım. Acilen de.
Gel lan buraya. Bakın arkadaşlar şimdi Egemen'in üzerine bineceğim. <laughs> Egemen'in üzerine bineceğim. Böyle de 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 yapacağız böyle Egemen, hadi gel.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır. Ya oğlum sal ya.
<laughs> Lan rating yükselsin yapıyoruz.
Vallahi sal ya.
Neyse arkadaşlar videomuz sanırım bu kadardı.
Daha başka hangi challenge var? Bak gözümden yaş geldi.
Hadi bu videoyu şöyle kapatıyoruz, gel. <laughs> Ne yapıyoruz lan? <laughs>
Anladın sen onu.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Dur dur kanka. Benim VRT takımım yok. Tamam hadi sen kapat hadi.
Umarım bu kadar beğenmişsinizdir.
<laughs>
Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.